Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere önümde görmüş olduğunuz yeni bir araç tanıtımıyla karşınızdayız. Aracımızın modeli ARMA FENOLY 6S. Yani 6S lipopille çalışabilir. Oldukça hızlı bir araçtır. 80 mil maksimum hıza sahip. Yani 120-130 km bu haldeyken stok halde hız yapabildiği katalog değerlerinde söylüyor. Oldukça hızlı bir araçtır. Ölçek olarak da 1.7, yani gerçek arabaların 10'da 7 oranında küçültülmüşüdür. Önümde görmüş olduğunuz üzere kutusu oldukça büyük. Kendisi de bir o kadar büyük. Şimdi gelin hep beraber detaylı olarak aracımızı inceleyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi canavar karşınızda. Şimdi aracımızın özelliklerine geçmeden önce boyut olarak gördüğünüz gibi oldukça büyük. Aracımızın ölçüleri uzunluk aşağı yukarı 75 santim, genişlik 33-34 santim, yükseklikte 18 santim. Oldukça büyük ebatlı bir araçtır. Ölçek olarak ise 1.7 olarak geçiyor. 1.8 araçlara göre bir tık daha büyük ve ebat olarak da biraz daha geniş bir araç. İki teker arası da 43-44 santim. Aracımızın üzerindeki elektronik parçalara şimdi birazdan size detaylı olarak anlatacağız. Bu aracın geçmişi tabi eski Amerikan araçlarının 1960-1970'li yıllardaki o tarz arabalara benziyor. Onlara benzetilerek yapılmış. Çeşitli renkleri de mevcut. Sarı rengi de vardı. İşte bu tarz siyah rengi de var. Aracın genel görünümü gördüğünüz gibi çok agresif bir şekilde görünüyor. Tabi bu agresif görünüş gidişine de yansıyor. Araç oldukça hızlı ve yüksek süratlere ulaşabilen bir araba. Aracımız Ankara'da RC araçlarla ilgilenen Alihan kardeşimizin aracı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Biz kendisinden izin alarak aracın detaylı olarak incelenmesini rica ettik. Kendisi de kırmadı, sağ olsun. Bizler için aracını getirdi, teslim etti. Gözü kapalı bıraktı gitti. Kendisine buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Ve aracı gibi kendisi de takdire şayan çok kaliteli, çok dürüst bir kardeşimizdir. Sağ olsun. Şimdi gelin aracımızın detaylı olarak diğer özelliklerine geçelim. Hep beraber sizlere onları anlatalım. Aracımızın özelliklerine geçecek olursak ölçek olarak 1.7 ölçek olarak geliyor. ARMA FENOLY markası 6S pile sahip ve oldukça hızlı bir araçtır. Aracın kutusundan çıktığı halde 120-130 km hız yaptığı söyleniyor. Yani 80 mile falan tekabül ediyor yaklaşık olarak. Aynı zamanda aracımızın kumandasında da telemetre özelliği sayesinde Spektrumun telefon uygulaması sayesinde aracımızın ayarlarını telefondan da görebiliyoruz aynı zamanda.
Bu aracın esinlenmiş olduğu araçlar ise 1960-1970'lerde Amerikan otomobil endüstrisinin çok güçlü arabalarından esinlenilerek Fenoli markası ortaya çıkmıştır. Ayrıca aracımızda fırçasız motor ve fırçasız ESC mevcuttur. Aracımızın ESC'si 6S 150 amper bir ESC'ye sahiptir. Aynı zamanda motorumuzda 2050 kW 4074 boyutlarında 6S fırçasız bir motora sahiptir. Şaftlarda süper güçlü olarak adlandırılıyor. 5 milim şaftlar vardır. Aracımızın ESC'si 150 amper 6S uyumlu, 3S, 4S ve 6S uyumlu olarak çalışmaktadır. Spektrum Smart teknolojisi sayesinde ise telefon uygulaması ile bütün ESC ayarlarını yapabilmekteyiz. Aracımızın aşırı çalışma esnasında daha fazla ısıyı atması için entegre fan olarak üzerinde fan bulunmaktadır. Kablolarımız da oldukça kaliteli ve 10 AWG kalınlığa sahiptir. Düşük voltajda ESC'nin kendini koruması, aynı zamanda yüksek ısılara karşı koruma mevcuttur. Kullanıcılar tarafından programlanabilen işte ani fren, beç devresi, gaz hassasiyeti ve servoları ve motorların hızlanma zamanları ayarlanabiliyor. Aracımız yüksek hızlara çok kısa bir süre içerisinde çıkmaktadır. Aracımızın üzerinde ise 15 kilo su geçirmez servo mevcut. 150 amper Smart ESC, akıllı ESC'miz mevcut. 4074 ebatlarına sahip 2050 kW motorumuz var ve üzerinde görmüş olduğunuz birçok parça ve hızın aracın üzerinden çok kolay bir şekilde aktarılması için rüzgar direnci oldukça üst boyuttadır. Aracımızın dış görünüşlerine gelecek olursak ise ön tampon ve ayırıcı mevcut. Arka tarafta egzoz detaylar, arka difüzör, 5 kollu jantlar ve dayanıklı spoiler oldukça şık bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Aracımızı için kullanmanız gereken sadece kumandayı ve pilinizi bağlayıp kullanmaktır. Aracımızın genel olarak teknik özelliklerini size anlattık. Hızını, motor, ESC ve diğer özelliklerini size gösterdik. Ve birçok videoyla sizleri baş başa bıraktık. Ardından sizlere veda edeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi araç oldukça albenisi yüksek bir araçtır. Tekrardan Alihan kardeşime hayırlı olsun diyoruz. Kanalımızda diğer videolarımıza göz atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.